Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Kur'an anlama çalışmalarımız ve çabalarımız inşallah devam ediyordur. En son Asr Suresi ile ilgili video çekmiştim. Bugün Tekasür Suresi ile karşınızdayım. Öncelikle videomu ilk kez izleyecekler için ben Gölbaşı Gönüllü Gençlik Liderliğinden Hanife Büyükbal. Kur'an'daki kısa sureleri sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah Kur'an ile olan bağımız sağlam olsun, daim olsun diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tekasür Suresi gerçekten insanlığın büyük bir problemini yansıtan surelerden biri. Tekasürün anlamı da hakeza öyle. Evet, bu sure Mekki surelerden bir tanesi. Mekke döneminde inmiştir. Tekasürün anlamına bakacak olursak, tekasür yani çoklukla övünme, çoğaltma, yığma, biriktirme. Aslında bu kelimeler bize oldukça tanıdık. Yani insan olarak, insanlık olarak gerçekten de büyük bir problemimiz. Rabbimiz bu konuda bizleri uyarıyor. Çoklukla övünmek sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Yani siz bunun farkında olmadınız ama bütün hayatınızı aslında kararttınız mezara gidinceye kadar. Yani yaşamınız sona erinceye kadar bunu maalesef yaptınız eğer çoklukla övündüyseniz. Hayır, yakında bileceksiniz. Yani bunu mutlaka kavrayacaksınız. Bundan kaçış yok. Yine hayır, yakında bileceksiniz. Kesinlikle bileceksiniz. Bilmemenize imkan yok diyor Rabbimiz. Gerçekten de inanılmaz bir üslup. Kur'an'ın bu tekrarları, bu hitapları insanı ürperten şekilde. Hayır, eğer kesin bilgiyle bilseniz elbette cehennemi görürsünüz. Yani yaptıklarınızı bilseniz bu dünyada bile, yaşadığınız dünyada bile yaptığınızı bir kavrasanız, anlasanız ne yaptığınızı, dünyanızı cehenneme çevirdiğini görürsünüz. Çünkü şunu da eklemek istiyorum. Yani çoğaltma tutkusu olanlar dünyasını da cehenneme çevirenlerdir demekte sakınca olmayacağını düşünüyorum. Sonra yemin olsun ki cehennemi yakin gözüyle göreceksiniz. Yani önceki ayette dünyadaki cehennemi bize veren kavram aslında buradaki. Önce dünyada cehennemi yaşayacaksınız. Daha sonra da yakinen cehennemi göreceksiniz. Yani eğer bu davranışınıza devam ederseniz, bunu hayatınızda sürekli uygularsanız elbette gideceğiniz yerde cehennem olarak nitelendiriliyor Rabbimizin katında. Sonra yemin olsun ki o gün her nimetten sorulacaksınız. Ve Rabbimiz bizleri büyük şekilde uyarıyor. Yani bundan kaçış yok.
Her nimetten sorgulanacaksınız. Tabii ki de imtihan dünyasındayız diyoruz ve sorgulanacağımızı biliyoruz. İnşallah çoklukla <laughs> övünmeyenlerden olalım. Rabbimizin bu yüce kitabına, hitabına uyalım. Dünya hayatımızı ve ahiretimizi güzelleştirelim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.